Herkese merhaba, ben Samet. Oyuna Geldik kanalına hoş geldiniz. Peki ben neler yapıyorum? Kara kalem çizimler yaparım. Sık sık çalarım. Beğen diyorum, beğenmiyorsun. Abonem olmuyorsun. Ne yaptığını bilmiyorsun. Hayırdır inşallah ya. Hayvanlarımı beslerim.
Dayak yemeyi severim.
Ve en önemlisi oyunlar oynarım.
Gülenler sağar
<laughs> Evet, Batmobile ayaklandı. İn oğlum aşağı in.
Is 1-0.
And the goal scorer for Milan in the 45th minute, number 34, Nigel de Jong.
Oh, it's in from that range.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
猎击手被我发现了，敌军轻型装甲车。
Hepinizi döverim ulan.
Döverim seni. Hepinizi döverim ulan.
Bu bize zarar verecek bir şey mi? Anın. Gördün mü nasıl sıkacağını? Salak. Ateş etmeyi bilmiyorum. Senin de kafana. Sen yerine vuracağım. Aha, nasıl geliyorsun lan öyle? Peki bütün bunların karşılığında sizden ne istiyorum? Hayır, beni parayla satın alamazsınız. Kanalıma abone olun. Videoları beğenin. Facebook'tan, Twitter'dan takip edin. Hepsini yapın.
Ben yaparım dediğim şeyi yaparım. Ben aptal değilim.
Hoşça kalın.